Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gece üçte Minecraft'ta palyaço Seed ile gireceğiz. Bakalım Minecraft'ta palyaço Seed ile girdiğimizde başımıza neler gelecek. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok Minecraft videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü videoyu beğenmenize göre Minecraft videolarım daha mı gelecektir. O yüzden daha çok Minecraft videosu için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Dünkü videom şuradaki karta çıktı arkadaşlar. Dünkü videomda izlemediyseniz bu videoyu bitirdikten sonra dünkü videomu izlemeyi unutmayın. Dünkü videoma gelmiş beş yorum. Şu anda aa, arkamda buradalar. Güzel yorumlar. Teşekkür ederim yorumlarınız için. Siz de dostlarım gibi videomda bulunmak isterseniz bu videonun altına yorum atın. Bir sonraki atacağım videoyu izlemeyi unutmayın. Videoyu kaçırmamak için de kanalıma abone değilseniz abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde hiçbir videomu kaçırmazsınız arkadaşlar. Abone olun ve bildirimleri açın. Her neyse şurada da Instagram hesabım çıktı. Instagram'dan gelen D M'lere cevap veriyorum. Size de cevap vermemi isterseniz takip ettikten sonra D M atmanız yeterli. Hadi şimdi videomuza geçelim. Girişleri yaparken yoruluyorum. Yemin ediyorum nefes nefese kalıyorum girişleri yaparken. Çok hızlı konuşuyorum, yoruluyorum. Bak gene yoruldum. <laughs> Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte palyaço Seed ile Minecraft'a gireceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Dünyanın ismi gene size kalmış arkadaşlar. Dünyanın ismini istediğiniz bir şey koyabilirsiniz. Fakat dünya hakkında daha çok kısmına geldikten sonra buraya palyaço yazıyorsunuz arkadaşlar. Bonus sandığı açabilirsiniz. Bu yine size kalmış. Sadece yapmanız gereken şey palyaço Seed'ini yazmak. Ondan sonra direkt oyunumuza giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Ben dünyaya girerken siz de hala aşağıda video beğenmeyseniz beğenmeyi unutmayın. Ben niye deton oluyorum? Aranızda hala kanalıma abone olmayan varsa şu anda kanalıma abone olursa çok sevinirim. Abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açan adamdır. Her neyse videoyu da arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Ben de o sırada dünyaya giriş yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi oyuna bir şey oldu. Oyun tekrar açılıyor şu anda. Her neyse dünya açılırken siz de videoyu beğenin, abone olun, işte videoyu paylaşın, bir şeyler yapın. Yorum da yazmayı unutmayın çünkü E, bu videoda beğendiğim beş kişinin yorumunu kullanacağım. Ve bütün yorumları okuyup hepsine kalp atıyorum arkadaşlar. Size de kalp atmamı isterseniz yorum atmanız yeterli. Arkadaşlar ben dünyaya girdim ama Allah Allah, garip bir garip değişik bir dünya gibi duruyor şu anda. Normal bir dünya değil gibi duruyor. Bir saniye. İlerliyorum bakalım arkadaşlar şöyle. Payla... Bir ses geldi, Allah Allah, her neyse. Bu arada shader pack'im vardı benim. O, o kapanmış bir şey oldu. Bu niye kapandı ya? Neyse. İlerleyelim bakalım arkadaşlar. Sanki bir yol. Burası neresi? Envanterimde bir şey var mı benim? Yok. Bir dakika lan. Aa! Palyaço olmuşum lan ben. Ana! Bayağı palyaçoyum oğlum ben. Bu ne? Arkadaşlar pa pa palyaçoyum ben şu anda. O nasıl oldu lan? Bayağı palyaçoyum lan. Skinin palyaçoya dönmüş. Allah Allah. E, buradaki yer ne? Tamam hadi skinin palyaço. Burası neresi? Bu ne işi?
Kapı açıldı. Ya yok yok, ben buraya girmek istemiyorum. Hayır ya. Skinin palyaçoya dönmüş ve şu an bir dünyadayım ve dünyada bir ev var. Ya abi ben buraya girmek istemiyorum. Bu ne mi bunlar, mezarlık mı ya? Ben girmek istemiyorum buraya ya. Ya oğlum bu ne ya? Bu skin ne böyle ya? Bu ne? Kapı açılmıyor. Ne yapacağım ben? Aa, buradan geçiş var. Karşı tarafta da aynısı var mı? Yok. O zaman buradan geçeceğim ben. Değil mi? Şöyle. Geçtim vallahi geçtim. Orada kapı var ya. Hayır abi, ben ne oldu gene ya? Ben palyaço Seed'ini yazınca sadece böyle değişik sesler falan duyarız sanıyordum. Skinim değişmiş ve farklı bir dünyadayız şu anda. Bu ev kimin? Ulan palyaçonun evi falan olmasın lan. Gerçi palyaço benimki şu an. Şu an palyaço benim. Bir dakika. E şu an palyaço bensem burası benim. Sandık anahtarı. Hangi sandığın anahtarı? Bu sandık zaten açılıyor. Sandık anahtarını aldık. Ama bunun hangi sandığın anahtarı? Anahtarı elinize alıp açınız. Anahtarı açtım ve buton çıktı. Uyumam mı gerekiyor? Bir saniye. Buton hiçbir işe yaramadı bu arada arkadaşlar. Butonu neyi nerede kullanacağımızı bilmiyorum. Butonu aldım ben şu an. Elimde bir buton var. Ve bu butonu nasıl kullanacağım ben şimdi? Ne yapacağım ben bu butonla? Oğlum bir dakika, biz ne yapıyoruz şu an ya? Butonu aldım. Buton ne işe yarayacak? Ha, bu kapıyı açacak. Hayır ya. <laughs> İstemiyorum ya. Ne yapacağız oğlum? Bu ne? Nereye geldik gene? Bak dar dar tüneller. Nereye gidiyoruz ki şu an? Of, başka bir kapı. Ve başka bir sürü kapı. Ve buralar çok karanlık. Burada bir şey yok. Burada bir şey var mı? Burada, aa, sandık. Buton. Ya bu butonla da bu kapıyı açacağız. Geri nasıl dönecek? Geri döndürmeyecek bizi değil mi? Arkadaşlar biz nereye geldik gene? Palyaço Seed'ini yazdık alt üstü. Skinin palyaçoya döndü. Ve şu an nerede olduğumu bile bilmiyorum. Chest, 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 chest. Tamam, bu chest'te blok şey var. Anahtar kapı düğme var, artık konuşamıyorum ya. Nereden gideceğiz? Ben göremiyorum şu an. Neredeyim ki ben şu an? Bu blok niye böyle? Nereye koyacağım ben? Ben şu an göremiyorum bu arada. İleride ne var? Aa, kapı. Arkadaşlar o kadar karanlık ki ben hiçbir şey göremiyorum şu anda. Lever çıktı. Lever'la da buraya atacağım. Ee, ulan oğlum labirentte miyiz? Bu ne ya? Yemin ediyorum bak sinirlendim ha. Şunu alacağız değil mi? Bunu alacağız. Bununla buraya açacağız. Yok. Bu redstone blok burayı açmıyor mu?
Ulan meşale ya, bu açar burayı. Açmıyor mu?
Where are you? Do you want to play hide and seek?
Tamam. Sakin olun, hiçbir şey yapmamışım gibi davranın. O ses neydi ya? Kahretsin, korktum ya. Aha. E bu, bu, bu redstone şeyi bunu aktif ediyor. Bizim diğer kapıyı niye aktif etmiyor? Şunu niye aktif etmiyor? Ha, meşaleyi de kaybettik. Hah. Burada ne var ki? İçeride. İskelet kafası falan var oğlum. Ha dur. Şimdi bak. Bunu buraya koyacağım. Bunu kıracağım. Evet. Bak kapı kapanıyor, kapı açılıyor. Tamam, ben bu redstone'u gene de yanıma alacağım. Ne olur ne olmaz. Evet, merhabalar. Bu redstone'u ben ışık olarak kullanacağım, yanımda götüreceğim. Hayır, burada bir yol daha var. Ya her an jumpscare yiyebilirim. Ama bu ne? Burası kırmızı blok bak. Buraya ben bence buraya bunu koyacaktım. Bence bunu buraya koyacaktım zaten. Tamam, bu yoldan devam edeceğim şimdi. Ee, buradan bur Uyumamı mı istiyorsun? Ben burada uyumam. <laughs> Ben burada uyumam. Ben burada uyursam beni yerler abi. Ben burada uyumam ya. Ha, gece değil ki zaten. Ne yapacağım şimdi? Ha! İskelet kafaları. Ne olur gidelim şuradan, kurtulalım şuradan ya. Değişik değişik şeyler, tamam. Ee, sandık. Yok, boş. Sandık boş. Bir tane daha sandık boş. Sandık. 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 Sa Aha dolu. Lever çıktı gene. Allah'ım sikine bak ya. Palyaço siki. Aha burada buton var. Burayı ben butonla açmak istiyorum. Ha. Bir dakika. Ben o butonu geri alacağım. Çünkü belki buton işime yarayacak. Ben bu butonu geri alacağım. Bunu da geri alacağım. Tamam. Stonks. İkisini de kaybetmedik şu an. Tamam. Ee, ki sanırım bence öyle olması gerekiyor. Yani akıllı olan öyle yapar. Ee, buradan tamam. Bur buradan. Oğlum nerelere gidiyoruz ya? Komikti. Ne komikti? Oğlum palyaço nasıl bir oyun oynuyorsun bizde ya? Komik olan ne abi? Nereden gideceğim? Ne komikti oğlum, ne komikti? Sen komiksin. Ne yapacağım ben? Ya geri zekalı komikti yazdı sadece ya. Ne komikti oğlum? Komik olan ne, ben anlamadım ki. Komikti yazmış. Ne komikti ya oğlum, vallahi geriliyorum bak. Ne komikti? Ben bloğumu nereye koydum? Ha, şeyi de kaybettik, butonu da kaybettik. Şunu ver bakayım.
Heh, butonum burada. Ee, bunu diğer tarafa koysam. Yok. Buraya koydum. Komikti. Bunu buraya koy. Yok. Buraya koy. Ne yapacağım oğlum ben bununla? Allah Allah. Ben ne yapacağımı anlamadım ki şu anda. Tıkandım kaldım burada. Şunların içinden mi geçeceğim? Kır lan şunları. Dağıtırım lan burayı. Ben nereye geldim ya? Dağıtırım lan burayı. Sinirlendiriyorsunuz adamı ya. Kır lan bunları da. Yok bunları kırma. Bunlar çok karanlık oldu. Çok karanlık oldu. Bunları kırma. Ben ne yapacağımızı anlamadım. Sanırım burada tutsak kaldık. Ben neredeyim şu anda? Bir dakika. Mutluluk, üzüntü, öfke, aşk, ölüm, kahramanlık, korku, korku kapısı açık. Suçluluk, özlem, merak, yalnızlık. Hepsi kapalı, bir tek burası açık. Görevli. Merhaba görevli. Projenin başlaması için ortaya geçilmelidir. Aa! Ekrana bir anda palyaço çıktı ve oyun kapandı arkadaşlar. Ve ben daha çok Minecraft oynamak istemiyorum şimdi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Siz daha çok böyle Minecraft videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Video hakkında yorumlar, görüşlerinizi yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben kaçıyorum. Siz aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayan varsa şuradan bir yerden kanalıma abone olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.